Arkadaşlar.
Bugün kuzen kuzene takas yapacağız. Rengimiz mavi.
Rengimiz evet mavi. Yani üstümüzde de gördüğünüz üzere baya, yani ben güzel kombin yaptığımı düşünüyorum.
Ben de.
Ama yani düşünmüyorum da. Çünkü bence fiyonk olmadı ama canım takmak istedim.
Ben çok güzel oldu.
Neyse başlayalım.
Ya kabul etsene hadi.
Bu arada pet, e, birbirimizin petlerini görmeyeceğiz.
Evet. Şöyle güzel bir şey verir.
Ee,
Keşke ilkten bunu koymasam ama değiştirme şansımız yok.
ben ilkten bunu koysam mı? Ben bunu ilkten koymayacağım. Şunu koyacağım. Yes, ver.
Ya. Neyse. Arkadaşlar ısrar etmeyeceğiz. Çünkü yani vermek zorundayız. Vermeyince video batacak. Ya çünkü bu videoyu onuncu kez falan çekişimiz. Artık yeter, vereceğim.
Evet.
<laughs> Yeter artık.
Aa, dur ben pet vermeyi unuttum. Böyle bekliyorum. Ben bunu vereyim mi?
Beni...
Ama bu çok değerli. Güzel pet vermem lazım.
Tamam. Beni...
Ya bu değerli mi?
Az öncekine sen verdin. Beni biri trollediği için onlar aradı yine beni özel numara diye. Onları açmak zorunda kaldım falan işte. Ya öyle videolar berbat oluyor. <laughs> Neden bilmiyorum.
Bir saniye. Köpek B L sıfır sıfır.
Bakayım mı? Buz. Uf, çok güzel.
Ya of. Ben uzun zaman...
Arkasından parıltı çıkıyor.
Aa evet, benimkinden çıkıyor. Herhalde mavi oldukları için. Yo, benden çıkmıyormuş, bir saniye.
Baksana. Çünkü benimkinin arkası çok tatlı.
Ha, ben seninkinin arkasından çıkan ben de sandım. Neyse getir.
Uf, çok tatlı.
Ya gel.
Bir dakika, kucağıma alacağım.
Nereye gidiyorsun?
Çok tatlı.
Çok tipsiz ya. Tipe bak.
Evet bence de. Seninki çok tipsiz. Benimki çok güzel.
Hadi ver.
Evet evet ta takas. Taka. Tekrarla takas birleştirdim. Bu sefer ne versem?
Ee, bu sefer ne bu? Bence onda mavi yok.
Bunu vereceğim.
Ama bence bunda vardır mavi. Yani çünkü sonuçta
Ben bilmiyorum peti görmediğim için.
yani sonuçta şey yani. Tamam, o zaman ben bunu vereceğim. Ya
Evet, yes, çok tatlı. Ben bunu çok istiyordum.
biliyor musun, ilk başta bebeğini verecektim. Allah'tan bebeğini vermedim.
Onun da bebeği de var, evet. Ben onu çok istiyordum.
Ben hala büyük, büyük, büyükleşmedim.
Onu büyük, büyükleştirme bence. Çünkü yani sana çıkmazsa onlar böyle alıyorlar.
Büyükleştim.
Ya işte bir dakika, ben ne aldım?
Dur bir saniye. Ben ne almıştım ya?
Köpek balığı.
Ben ne aldım?
Sen dinozor aldın.
Ha doğru.
Çok tatlı.
Dinozordu değil mi? Dinozor mu?
Arkasından bir şey çıkarmıyor ama çok tatlı.
Neydi ya benimki? Bir saniye.
Şuna bakar mısınız? Çok tatlı.
Benim neydi?
Dinozor değil miydi?
Oha.
Nadirdi. Ben ne çıkardığımı unuttum. Ne verdiğimi unuttum. Ha bu.
Kuzenim bulamıyor ama ben burada sevincimden ölüyorum.
Ha tamam.
Çok tatlı değil mi?
Bu ne ya?
Bu arada şey bir şey var.
Arkasından bir şey de çıkarmıyor bu.
Benim de çıkar.
Çok tipsiz.
Şey neydi? Tralalo böyle tralalo bir şey bir şey bir şey bir şey vardı.
Tralelelelele.
<laughs> Öyle bir varlık vardı, ona benziyor. Hadi tamam, tekrar takas.
Ya benim çok tipsiz. Tipe bak boynuzu.
Bence de seninki çok tipsiz. Tamam, bu sefer hmm, güzel bir şey vereceğim.
Hmm. Ne vereyim?
Tamam.
Verdiğimiz şeyi geri veremedim.
Ay bunu arkadaşlar yanlışlıkla elim çarptı. Tamam, ben güzel bir şey verdim gerçekten.
Ben ne verdiğini yine görmedim. Bu ne?
Bakalım ne verecek.
Hı.
Yes! Çok kötü bir şey koydum bu arada.
Ya.
Ama ya bu da yaygın ama neyse. Neyse.
Ne ya?
Ben yaptığım takaslardan memnunum. Bir tek korgi köpeği dışında. Onu sanırım...
Ben de o dışında memnun değilim.
<laughs> Onu... Hadi tamam, şimdi bakalım ne koysak.
Kor köpeği de çok güzel.
Verdiğimiz şeyleri geri koyamıyoruz.
Farkındayım.
Ne koysam?
Hmm. Bak bu çok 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 değerli, tamam mı?
Tamam, benimki de çok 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 değerli.
Çok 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 ama.
Tamam, benimki de.
Veriyorum.
Ver.
Ver. Ya bu mu çok çok değerli?
Ay yok, bunu, <laughs> bunu koymayacaktım. Bir dakika, yanlışlıkla oldu.
Allah Allah.
Lan ne verecektim? Lan.
Hı.
Bir dakika, ne verecektim? Nereye gitti? Nereye gitti? Ha tamam, burada.
Ya bu mu ya?
Evet. Evet bastı.
Ya bade bastı.
Oha, bir de kuşlayıcım oldu. Çok tatlı.
Sen.
Hoplama. Dur, bir tane vardı onda huş sayıcık. O da binekti. Ben de iki tane huş sayıcık oldu.
Bunun arkasına bir şey çıkarmıyorsa. Ya admin ya.
Çıkmadı.
Şunun arkasında bir şey çıkartır. Bir kalp malp böyle poposunda kalp.
<laughs> Onlar arkasında hiçbir şey yok.
Bunun poposunda kalp var mı?
Çıkarmıyor.
Ya bunun arkasında kuyruk var.
Lan çıkmıyor. Bir dakika, bug oldu sanırım. Basmıyor muyum ben? Kör müyüm?
Bug oldu. Boş ver, çıkartma.
Evet, çıkmıyor, boş ver.
Çıkarma bak, kıskanırım.
Tamam hadi atıyorum. Böyle seninki bayağı değerli.
Bu arada arkadaşlar
Kabul ettim, neden giremedim? Ha tamam. Ay yanlış oldu.
<laughs>
Bakalım ne koysam.
bu takastan sonra bir şey diyeceğim.
Tamam.
Ne vereyim? Ben bunu vereceğim. Birlikte tıklayacağız.
Tamam.
Bak bu da değerli. Yani kuytulayıcı kadar değil ama benim için değerli.
Ben onun ne olduğunu anladım bu arada.
Nasıl anladın? Benim için değerli.
Çünkü bana anlatmıştın daha önce. Blob büyük ihtimalle binek blob. Eskiden çok değerli. Tamam.
Nereden anladın?
Hadi basıyoruz. bir, iki, üç.
Ya bilerek kötü bir şey verdi ama bu değil.
Hayır bu çok güzel. Çok güzel. Yani bu çok değersizleşmeye başladı gerçekten. Eskiden çok değerliydi ya. Aa geldi.
Neydi köpek?
Ama birinci seviye senin verdiğin değil.
Neydi köpek git miydi?
Hayır.
Neydi adı?
Hello Kitty köpeği.
Ha. <coughs> Hello.
Hmm, Blob.
Ha ben de varmış zaten. Ama binek yapabilirim.
Ha bayağı vardı evet.
Artık binek yapabileceğim.
Çok tatlı. Bu arkasından da bir şeyler çıkarıyor.
Ne? Ne çıkarıyor?
<clears throat> Baksana.
Oo. Ah! Oh! Sonunda çıkartıyor, çok tatlı. Aa!
Evet o tatlı.
Baksana fiyonklu.
O çok tatlı.
Ya. Bir gelsene, bir şey yapacağım. Dur orada, yerinde dur. <coughs>
Ay. Arkadaşlar bu arada eğer takas sonucunda eğer şey olursa belki şey olabilir.
Yerinde dur be. Yerinde dur. Bak.
Verebiliriz. Ya da ben gece hesabından çalabilirim kendi petlerimi. <laughs> Ya ya ya.
Hayır. Bu arada arkadaşlar bak, in bir bloktan.
İndim.
Ee, ha, hangimizin kombini daha iyi yorumlara yazın. Bu arada ben şu fiyonkumu çıkaracağım bir saniye.
Evet.
Ay.
Benimki çok güzel. Evet çok güzelim ya. <laughs> Sırtına ne taktın?
Şu fiyonkum, ay değil pardon. Şu fiyonkumu çıkardım şimdi bakın.
Sırtında ne var? Göremiyorum. Ha.
Şöyle yan yana. Kiminki daha güzel?
Ben bir dakika ben de bir şey ekleyeceğim. Çıkaracağım ya bilmiyorum. <laughs>
Bu arada yüzü ben normalde böyle şeyler yapmaz yani kombine uymuyor yüz.
Hmm.
Ama yani benim asıl yüzüm bu olduğu için ben bunu yaptım. Normalde başka bir şey yapardım yani. Bence yüzlere bakmayın çünkü biz kendi e, şey yüzümüzü yapıyoruz. Asıl kombin yüzümüzü.
Yok ya bu güzel tamam. Tamam bu güzel bence. Bence ben daha güzel.
Bence benimki daha.
Sen ayakkabın ne ayakkabısı?
Benim ayakkabım olmadı hakikaten, bir saniye. <laughs>
Ya ayakkabın ne ayakkabısı ya? Nereden geldi?
Bilmiyorum. Ben ne, ne şeyin nereden geldiğini bilmiyorum.
Hmm.
Aa bu olsun.
Uf, çok güzelim. Ben çok güzelim ya. Benim yüzüm çok güzel bu arada. Benim saçım da çok güzel. Ya ne giydin hadi merak ettim.
Aa bende böyle bir ayakkabı varmış. Bunu yeni fark ettim. Neyse ben bunu yaptım.
Hadi.
Ayakkabı.
Tamam bence benimki daha güzel.
Bilemedim. Bence
Neden biliyor musunuz? Bende daha fazla para paralı eşya var. O sadece yüzü paralı.
e, her şey paralı değil. Amaç her şey paralı para değil yani.
Evet de yani benim paralı eşyalar daha güzel oluyor. Öyle bir gerçek var yani. Neyse hadi tamam tekrar takas. Ben daha güzel oldum yani.
Ben sonunda e, Hello Kitty köpeğinin arkasından
Lan hadi kabul et ya.
gelmedi ki bana istek.
Hadi kabul et. Kabul et. Kabul et kuzenim. Tamam. Onu bir reddet. Tamam. Ha şimdi kabul et.
Ha tamam.
Ben neden girmedim?
Birisi şey yaptığı için.
Ha tamam. Şimdi bakalım ne versem. Benim bayağı az mavi petim kaldı sanırım ya. Bilmiyorum da.
Bakalım. Ne versem? Ay dur bir dakika bir dakika.
Ben bunu vereceğim. Bu mavi bence, mavi. Mavidir yani.
Ne versem?
Net mavidir.
Buradan bir şeyler vermek istiyorum.
Mavi.
Çünkü gerçekten yani bayağı çok şey oldu. Pek sevmedim. Şu bunlara bakayım. Bunlardan veremem zaten.
Hadi ya.
Bunu da veremem. Tamam.
Seç birini işte.
Koyuyorum.
Koy üç, iki, bir. Aa! Aynen.
Tamam tekrar.
Mesela şimdi onu koymayacağız değil mi?
Evet onu koyamıyorum.
Ama koyamıyorum.
Koyamıyorum. Olsun ya. Tamam, ben koyacağımı seçtim. üç de üç deyince tamam mı?
Saniye.
Hadi.
Tamam, ben bunu koyacağım.
bir, iki, bir.
üç, iki, bir. bir, iki, bir mi? Ya bu ne ya?
Bence de bu ne ya?
Erkek tavus kuşu çok kötü.
Evet de çok değerli.
Hiç değerli değil bana göre. Tipe bak. Allah Allah, tipsiz.
Senin de çok tipsiz. Üçü... Petler üçüncü seviyede çok şey tipsiz oluyor.
Evet. Tipi böyle yamuk yamuk oluyor.
Ben de bakacağım.
Neydi, ne vermiştin bana? Ben anlık unutuyorum.
Şey.
B on iki.
Şey erkek tavus kuşu.
He.
Arkasından bir şey çıkarmıyor.
Benimki çıkartıyor mu? Saniye.
Bak. Çıkarmıyor.
Ya benimki de bir şey çıkarmıyor. Çok kötü bir şey bu, bu ne ya?
Bu da çok tipsiz. Tipe bak, dişlere bak.
Tipe bak, erkek tavuş kuş tavuş <laughs> erkek tavus kuşu demişler, eyeliner çekmiş, şuna bak.
<laughs> Tavus kuşu. <laughs> Bakayım. Bakayım. Göremiyorum. <laughs> Hadi tamam neyse tamam. Takasa gir. İstek attım.
Aynı anda istek atınca bence gitmiyor.
Bence de. Hadi tekrar at. <laughs> Bakayım. Hala bekliyor görünüyor. Şaka gibi. Bu arada ben bu ara pet takaslarını beğendim.
Tamam, attım istek.
Gelmiyor.
Ya.
Ha geldi.
Ha.
Tamam. Sen de geldi.
Arada bir bizim internet gidiyordu, o yüzden de olabilir. Ya da bug da olabilir, bilmiyorum.
Evet neden bilmiyoruz. Evet. Ne versem?
Ben ben çok iyi bir şey vereceğim bak.
Bunu vereyim mi?
Çok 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 iyi.
Ben de çok iyi bir şey vereceğim.
Bak gerçekten çok iyi.
Ben de ama verebilir miyim? Güzel bir şey verdim ama.
Tamam. Ama bak gerçekten iyi bir şey ver.
Tamam gerçekten iyi bir şey vereceğim. Ama şüpheliyim vermek.
Hazır mısın? üç, iki, bir.
Bir.
Yes! Ver.
Yes çok güzel.
Ben daha
Bunun bebeği çok güzel. Ben de en bebeği oldum. Çok tatlı.
bir saniye. Aa, bende vardı zaten. Renk verildi. Neydi?
Evet sen de bineği vardı hatta.
Ne, nasıl yazıyordu ya?
Çok tatlı.
Tipe bakın şunun.
En altta olması lazım.
İnşallah bunu çalıştırmayacağım da yani buna güzel pet verirler.
Ya ben de bineği varmış zaten.
Ben biliyorum zaten. Ben senin petlerine bakarken gördüm.
Ne zaman baktım ben?
Her zaman bakıyorum ben. <laughs> Fark etmiyor ama.
Videoda bakmadın değil mi lan yanlışlıkla?
Hayır video bakmadım, abartma.
Yine bundan bir şey çıkmıyor. Bu ne ya? Ha bu arada arkadaşlar bunun e, arkasında göz olduğu söyleniyor.
Güzel.
Ona da bakacağım.
Evet hadi bakalım ama bineğine çıkar sendeki olanı.
Tamam. Adı neydi onun?
Ben bakacağım.
Ras, Raspberry bir şeydi.
Blueberry, blueberry, blueberry.
Hem Raspberry nereden çıktı ya?
Heh. Ne çıkmıyor? Heh. Hadi çıkar, ben bakacağım.
Ben
Acaba bu bugün de bu gerçek mi diye bakacağız. Bu arada biz bunun e, şey şeyin evet onu çekmiştik de ona o değil.
Arman, Armadillo. Futbol topu armadillo. Ben çekmemiştim. Sen çektin.
Sen çekmemiş miydin?
Ben çekmedim. Baksana işte.
Ben hatırlamıyorum. Oha var arkadaşlar, baksana.
Var mı? Aa evet.
Her tarafında hem de.
Ama şey futbol topu Armadillo'da şeydi. Böyle tamamen bir yerde, bir bölgede şey vardı galiba.
Evet. Bir binsene.
Badem P K X D'nin videosunu görebilirsiniz. Shorts videosu.
Evet. Bir de şöyle şu, aa üstünde de var. Üç tane var.
Bende görünmüyor ama.
Oha. Baksana üstünde.
Aa evet.
O görünüyor işte.
Yakınlaştırınca görünüyor. Bak mesela şöyle görünmüyor.
Bu anormal bir pet ya. Bir de pençeleri var bunun, baksanıza. Bakın pençeleri var.
Bu şeytanın peti.
Dur bir, bir hareket etme. Bakın pençeleri var.
Çok kötü. Ama onun dışında boynuzu falan...
Fotoğraf çekeceğim.
Boynuz. Ben Türkçem bu videoda kaydı. Bu
Bir be, benim tarafıma doğru gelsene böyle. Dön. Arkanı dön. Heh. Gel yakınlaş. Şu görürler herhalde. <laughs> Şansa bak. Heh, tamam. Buraya şey yapacağım arkadaşlar.
şey yuvarlak koyalım.
Aynen.
Hadi ya.
Bir de soru işareti koyacağım.
İzleyenler sıkılacak hadi.
Benim videolarım hiç izlenmiyor.
Aa sen yine bug oldu bak.
Aa öyle. Oha arkadaşlar elim.
<laughs> Kafandan şey çıkıyor.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Bir saniye kal öyle be. Ya.
Ben yapmadım. Kendi gitti. Benim elimde ya hala telefon.
Bir elinde telefonu tutuyorsun, bir elinde şey tutuyorsun. Aa, iki elinde de şey tutuyorsun. Bekle be. Kal orada bir. Gel yanına. Bak.
Şuraya gel.
Dur bir dur yerinde dur.
Bak. <laughs> Hani.
Bak.
Aa.
Dur bir saniye bir fotoğraf çekeceğim.
Evet, fotoğraf çek.
Lan sen ya
Şu anda nasıl oldu? Şu an.
bir yapma dur. Ha, kal öyle.
Şey arkadaşlar ben şunu aldım. Bunu çok istiyordum. Ama bence çok pahalı.
Dur bir saniye.
Benim önerim size almayın. Ben videolar için aldım.
Neyi?
Böyle bir şey, Maxine'nin tableti falan işte.
Onu nereden aldın bu arada?
Şey e, mağazadan ama yetmiş elmasa yakın bir şeydi. Çok pahalı. Nerede ya? Ya <laughs> bak.
Ya vermiyorlarmış.
Ha. Çok güzel.
Bu arada arkadaşlar e, yönünden takip ederseniz sevinirim. Badem'i de.
Evet. Badem dört seksen iki, Melo P K X'de altmış beş yirmi altı kırk iki.
Bu arada ben kendimi offline yapacağım çünkü davet ediyorlar. Neyse. Hadi gelin takas yapacağız, bu takas videosu.
Tamam hadi.
<laughs> Bizim takas videosu başka şeylere döndü.
Evet şimdi bakalım neler var.
Bak ben güzel bir şey vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Güzel bir şey.
Gerçekten güzel bir şey mi vereceksin?
Evet.
Emin misin?
Bence bunda e, şey var. Mavilik, o yüzden veriyorum. Gerçekten çok iyi bir şey var.
Bilemedim. Ee,
Hadi eline ne gelirse ver ama güzel bir şey. Lütfen.
Joker sadık dostum acaba?
Nereden aldın?
Aklıma öyle bir şey geldi de bilmiyorum. Yani çok değerli dedin ama ya bana göre falan filan dedin. Joker sadık dostum.
Bana göre dedim mi?
Ya işte öyle böyle bir şeyler dedin.
Yo, Joker Saat Dost değil.
Ne vereceğimi karar veremem.
Hadi ya. Seç bir.
Tamam veriyorum. Bu da sarı olsa bunları asla vermez.
Of hadi.
Bu mavi mi acaba?
Bu arada başka hangi renk e, takas videoları gelsin yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar yapmaya çalışacağız.
Siz her şeyi yorumlara yazacaksınız galiba, bir kombinimizi bir.
Evet tamam hadi. bir, iki, bir.
üç, iki, bir. <laughs>
Aa evet yes.
Ya of ne ya.
Çok güzel. Yes be.
Hayır ya.
Joker sadık dostu iki yüz elmas. Çok güzel.
Ya tipe bak, tipsiz ya.
Kim?
Bir saniye.
Joker.
Aa bir saniye.
Ben de üçüncü seviye dördüncü seviye.
Aa ben sana bebeği verdim. Bebeği aldım, büyüğü verdim. Ay işte tam tersi galiba.
Ne? Ha, bebeği mi verecektin?
Bebeği verdim ben sana.
Yok büyük verdim.
Sen de bana büyük verdin.
Ya bak ben büyük.
Bunun arkasından bir şey çıkıyor mu? <gasps> Çıkıyor. Şimşek çıkıyor. Bak çok tatlı.
Bende var.
Yani ben de var.
<laughs>
Ben de bunun bineği var zaten. Neyse ver. Onun arkasından bir şey çıkıyor mu?
Bir şey çıkmıyor baksana. Bu Joker.
Neyse.
Joker.
Attım istek.
<laughs> Tamam kabul ettim. Ben girmedim. Evet tamam. Başka benim vereceğim bir petim kalmadı.
Şimdi
Pek yani pek kalmadı.
son iki takasa girelim bence.
Evet bence de. Ben veriyorum.
Ben, benimki çok değerli bak.
Benimki de aşırı fazla değerli.
Benimki aşırı aşırı aşırı.
Aşırı aşırı. Benimki de. Hadi bir, iki, iki, bir, iki, üç.
Hazır mısın? üç, iki, bir. Ver.
O, bu aşırı mı değerliydi?
Evet.
Bu muydu aşırı değerli dedi?
Benim için binekler çok değerli.
Senin için. <laughs> Ya arkasından bir şey çıkarıyor mu?
Ben dedim ki zaten benim için çok değerli dedim. Çok değerli demedim. Öyle mi?
Öyle dedin.
Dur. Aa, huysuz ayıcımı geri aldım.
Oha, arkasına çok güzel şeyler çıkarıyor.
Huysuz ayıcımı geri aldım.
Arkasına bak, halı seriyor sana.
Ne, ne alaka?
Bak.
Halı ne alaka?
Bak bir sürü şey çıkarıyor. Çok güzel.
Ya benimkinin poposunda kalp var ama. <gasps> Bir saniye, ayağının altında kalp var. Elin avucunun alt, avucunda da kalp var.
İki ayağının altında var. Aa, kalp, kalp ayıcık oldu.
Ee, huysuz ayıcıktan kalp ayıcığa dönüştü.
<laughs> Çok tatlı.
Aa, tam mavi mavi olduk. Çok tatlı. Çünkü e, videonun amacı mavi. Ne kadar değişik.
Çok tatlı, neyse. Tamam, son bir takas.
Aa, bir saniye, ben Dalmaçyalıların şeyini yapıyordum.
Koleksiyonlu. Kabul et hadi.
Koleksiyonunu. Ya.
Tamam, bu sefer çok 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 değerli bir şey veriyorum ama senin için.
Tamam. Ben de çok çok.
Senin için çok değerli bir şey.
Ay, binek veririm.
Hadi.
Tamam.
Veriyorum.
Sen ne versin?
Buna da bakacağım.
Bu arada bence verdiğimiz petleri geri vermek olsun. Çünkü o zaman pet kalmıyor.
Evet. Hadi.
O zaman
Koy. Çok değerli bir şey veriyorum abi.
tamam, ben de sana çok değerli bir şey verdim.
Tamam. Bir, iki.
Ay, önceden koydum. Yes, ver. Bence ben değer. Ay, değerdeyim.
Bence de.
Bence ben değerdeyim. Ne verdin?
Ben ne aldım? Mos Pegasus'u. Bunu aldım. Kuzenimin mükemmel petleri var çünkü.
Ya Bade'nin e, o kadar güzel petleri yok bence ama yine ayıcık falan değerli petleri var. Neyse, ben konuşmayayım.
Bunları vermem.
Hangi e, yani efsanevi mi nadir mi onu söyleyelim mi?
<laughs> Tamam, ben verdim.
Söylemeyelim.
Söylemiyoruz.
Tamam.
Verdim.
Ama bak güzel bir şeyler, tamam mı?
Onları söylemiyoruz yani, belki de kötü köpek.
Ya
Ya çok kötü. Benimki daha değerli.
bu ne ya?
Benimki elli elmasa satılıyordu. Mavi kepi e, altınla.
Ama Petpot'tan çıkıyor.
Bu seninki Petpot'tan çıkıyor.
Benimki çıkmıyor.
Süper Petpot'tan çıkıyor. Hatta e, şeyde şey bunu hatta yani Süper Petpot'tan çıkıyor. Seninki de Süper Petpot'tan çıkıyor.
Hı. Neyse, bende bir sürü mavi kirpi vardı zaten.
Ama benimki daha değerliydi bu arada. Neyse.
Ama çok çirkin. <laughs>
Ama benimki daha değerli.
Tamam şimdi.
Şimdi ne koysam? Tamam, bunu koyacağım.
Bence bu mavi yani.
Bence ya bence bu da mavi. Çünkü yani üstü full şey.
Ay, yanlış şey koydum, pardon.
Tamam. Ya üstü bayağı mavi.
Hı.
Zaten yüzü de mavi.
Onu binek yapabilirim. O yüzden bunu vermem.
Acaba ne koyacak? Çok merak ediyorum.
Tamam, onu koyayım.
Ne koyacak acaba?
Şunu. Yes, ver.
Ya hayır ama bu koyu mavi yani, bu lacivert.
Ya hayır, yine mavinin bir tonu yani.
Hayır olmaz ama bak açık mavi türünden gidiyoruz.
Olabilir.
Baksana o zaman hayır yok öyle bir şey.
Hayır, öyle bir şey yok.
O yani olmaz.
Arkadaşlar var mı? Yorumlara yazın yani.
Evet yani vermiyoruz çünkü.
Bu mavi bak. Bildiğin mavi.
Evet de koyu mavi, bu koyu mavi.
Ne renk dersin? Tamam, seninki açık mavi.
Evet.
Veremezsin. Allah Allah.
Ama koyu mavi yapmadık, mavi.
Hayır. Mavinin bir tonu.
Ama mavi yapacağız dedik.
Mavimin bir tonu bade ver.
Başka bir şey.
Veriyorsun.
Hayır, vermeyeceğim.
Veriyorsun bak, kabul ettir.
Arkadaşlar eğer yorumlarda bu yani sayılmaz derseniz, ki bizim videolarımız pek izlenmiyor. Eğer sayılmaz derseniz geri vereceğiz. Değil mi?
Hı, kesin veririz.
Vereceğiz. <laughs> Neyse tamam. Veririz. Yani yorumlara yazın lütfen. Lütfen.
Ama yani mavinin bir tonu yani mavi.
Tabii. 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 Sen görürsün <laughs> diyeceğim.
Hmm.
Yaygın petim kalmadı.
Yaygın pet mi koyuyorsun? Kesin yaygın koyuyor ben de.
Ya yaygın petim kalmadı ki. Yaygın mavi petim yok. Olsa onu koyardım.
Hmm.
<laughs> Ay inşallah güzel bir şey koyar. Çünkü yani bu hediye gelmişti sanırım. Bakalım ne gelecek.
Hmm.
İnşallah güzel bir şey koyar.
Ne vereyim ya?
Of.
Bu bence mavi sayılır.
Ney?
Söylemem. Ee, bence bence mavi sayılır ya.
Hmm.
Mavi sayılır mı bu?
Bilmem. Aa, bana koyar.
Yani, e, şey,
Hayır, hayır, benim memlekete koyar.
e, bu nasıl ya? Hmm.
İnşallah güzel şey koyar ya.
Of, bunu koyayım o zaman.
İki saat. Hayır.
Ya ben kârdayım bence.
Evet, sen kendin.
Ay pardon, sen kârdasın. Ya ben binek petleri şey yapıyordum ya.
Hayır, sen kendin.
Ya hayır.
Yapacak bir şey yok.
Niye kafa?
Bu arada ben bastım kabul edin. <laughs> Yoksa vermez. Ya bize çok uzun düşünmüyor mu? Neden biz alamıyoruz? Ha?
Hı. Ya bir şey söyleyeceğim bir saniye. Ben şu pete bakayım. Neydi adı? Dinozor muydu?
Herhalde. Üç ayaklı
Dinozor muydu? Din... Neydi ya?
dinozor.
Nadir miydi o?
Nadir.
Hayır, sıra dışı değil mi?
Hayır nadir de Allah Allah, ben kendi petimi bilmiyor muyum?
Ha, D yazıyormuş. Bir saniye.
Ha o iki ayaklı üç parası.
Bu ne ya?
Bu arada o değerli. Ya eskiden çok değerliydi bu arada.
Ben binek petleri şey em, neydi, koleksiyon yapıyorum.
Bu arada bence sen kârdasın.
Bence sen kârdasın.
Bence sen kârdasın. Neyse hadi tekrar takas.
<clears throat> Evet, şimdi attım istek.
Attım.
Ben de attım.
Ben de attım. <laughs> Neden istek gitmiyor? Evet, P K X'den bir bug'ı daha bence. Ben kaçıyorum.
Dur. Bekle.
<laughs> Kim bilir neler varmış.
Tekrar attım.
Gelmiyor.
Ama bak ben de sen yanında görünüyorsun.
Gel.
Arkadaşlar bir saniye, biz bu sorunu çözüp hemen geliyoruz.
Arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi çözdük sorunu.
Evet. Şimdi bir tekrar deneyeceğiz.
Ee, attım.
Ben de sana <laughs> attım. Sorun çözülmediyse ağlayacağım ya.
Ya.
Of, az önce geliyordu çünkü gerçekten. Nasıl ya? Gel gel gelmiyor. <laughs> Evet hemen biz tekrar çözüp geliyoruz.
O zaman
<laughs> Komedi. Evet arkadaşlar biz çözdük.
Evet. Bu sefer çözdük.
Şimdi evet. Bakma.
Şimdi. Benim pet seçmem çok uzun sürüyor bu arada.
Of. Çok stresli. Evet. Kaplumbağa <laughs> gibi seçtiği için dolaylı yoldan.
Bunlardan mı?
Bunu verdim. Güzel bir şey verir. Çünkü bu yani çiftlik hayvan dost yuvasının en güzel peti ve yani yirmi beş elmas.
E, ba- sen bana bayağı kopya verdin ve ben öğrendim. Sağ ol ne verdiğini. Şimdi yaygın vereceğim.
Hayır ya ama çok değerli.
<laughs> O neydi? Nadir miydi? Evet, nadirdi. Çünkü ona da efsanevi yoktu çünkü. O zaman nadir vereyim ki.
Hayır, bu gerçekten çok değerli.
Bu arada şöyle köpek B R sıfır sıfırı vereyim mi? Çünkü ben de bir tanesini e, şey yani bir tanesi bende vardı zaten. <laughs> O zaman bunu mu versem?
O ne? Hangi pet? Ay, rengine bakacağım.
Yani bence mavi var yani.
Ama mavi olması... Hayır bu mavi değil. Bu mesela ben bunu görünce bundan hani ben mavi aman mavi şeyi vibesi almıyorum. Ben <laughs> kırmızı ama vibe demek daha güzel.
Vibe. Vibe o vibe.
Daha güzel geliyor bana.
Hmm.
E, direkt kırmızı yani.
Bunlardan bir şey veremem.
Ya onda şey ejderha vardı.
Ne vereyim?
Buz ejderhası. Onu verirse çok güzel olacak.
Bunu vermem.
Çünkü yani onu çok seviyorum. Eskiden biz çok değerli falan buluyorduk böyle.
Uf, ben bir şey vermek istemiyorum ona. Gördüm çünkü ne verdiğini anladım. Ve ben onu almak istemiyorum.
Hayır yapacak bir şey yok, vereceksin.
O zaman yaygın bir pet vereyim.
Ben sana nasıl siper kediyi verdim? Hayır ama haksızlık. Öğrendin. Ayrıca sen bunu daha önce verdin, veremezsin.
Tamam, o zaman tekrar pet takası yapacağız. Çünkü ben öğrendim.
Hayır.
Ama
Ama bunu veremeyecek miyim ya?
verebilirsin tekrar ama yani hmm,